Bu adam ve kadın gülüyor. Fakat köpek için aynı şeyi söyleyemeyiz. Köpek birlikte yaşadığı kadına da bu adama da güvenmiyor. Çünkü ona doğru başlayan hareketleri diş kullanarak bitiriyor. Oysa diş kullanmak bir köpeğin son tercihidir. Ve bu adam köpeği diş kullanmaya zorluyor. Çünkü şov devam etmeli. Köpek ise çaresiz. Onu anlamayan insanların arasında sıkışmış. Bunu kadın henüz bilmiyor. Fakat artık sen biliyorsun.
Videoda bu adam diye bahsettiğin kişi Çağrı dostum Cesar Millan. Cesar Millan dediğimiz kişi dünya ünlü bir eğitmen ve kendi ülkesindeki hayvanlar hakları çok katı barınaklarda kırmızı çizgi dediğimiz birçok köpeği devlet barınaklarından alıp kendi çiftliğinde rehabilitasyon ederek tekrar yeni sahiplere, yeni yuvalara kavuşturan kişidir. Evet, bazı özel TV kanallarında şovlar yapıyor, doğrudur. Senin yaptığın da şov, kısacık bir bölümü alıyorsun ve bunu YouTube'dan paylaşıyorsun. O şovsa bu da şov. Şimdi gelelim senin kısacık bölümde paylaştığın videonun tamamını, yani Reels videonun tamamını izledim, buldum. Küçük ırk köpeklerde özgüven eksikliği her zaman vardır. Sahibine güvenir ve dışarıyla bağlantısını keser. Ve doğal olarak ona yaklaşmanın, onu rehabilite etmenin en kolay yolu sahibiyle bağlantısını kesmektir. Videoda da gördüğümüz gibi Cesar Millan sahibiyle bağlantısını kestikten itibaren köpeği kucağında rahatlıkla alıp gezdirebildi. Ve köpeğe fark ettim mi ilk iki adımında sahibine dönüp bakıyor. Çünkü onun güvenli alanı sahibi. Bağlantısı kesildiğinde Cesar Millan'ın kontrolü altına girdi. Böylelikle bu köpek Cesar Millan'dan ona zarar gelmeyeceğini bu süreçte anlayacak, yaşayarak anlayacak ve dış etkenlerin ona tehdit olmadığını böyle böyle anlayacak. Bazı şeyler katı gelebilir. O tasmayı tuttuğu kısacık anı çekmesi ya, orası evet katıdır ama bilmeyen için katıdır. Normalde yapılması gereken, o köpek ona saldıracak çünkü korkuyor. Neden kendini ısıttırsın? Doğal olarak kaldırıyor köpeği. Bu gayet normal bir şey. Eğitmenlerin çoğu da buna katılacağını adım gibi eminim. Yani diyeceğim o ki Cesar Millan gibi bir adama bu adam diyebiliyorsun. Bu sadece egodan başka bir şey değildir benim gözümde. Bir Cesar Millan hayranı olarak benim en acemilik dönemlerimde onu izleyerek bir şeyler öğrenmiş bir kişi olarak senin kadar köpekten belki anlamıyorumdur. 20 yıllık profesyonel yetiştiriciyim. Birçok videon var. Hani gülüp geçtiğim videolar da sadece şu videoya sessiz kalamadım. Bu yüzden hani komik de olmuş biraz. Cesar Millan'a bu adam demişsin. Bu hiç hoş olmamış. Yani bir insanı eleştirebilmek için, onu yok sayabilmek için en az, yani minimum onun kadar faydalı olabilmen gerekir. Neyse, hoşça kal.